Yasminin Hobi Dünyası kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için uzun kış aylarında keyifle tüketebileceğiniz, çayın kahvenin yanında misafirlerinize ikram edeceğiniz, çocuklarınızın beslenme çantasına koyabileceğiniz keyifli bir atıştırmalık olan kayısı pestilinin tarifini paylaşacağım. Pestilimizi yapmaya geçmeden önce kanalıma abone olur ve o güzel yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizleri bekletmeden hemen yapılışına geçelim. 2,5 kilogram kayısımızı bol suda iyice yıkayalım. Yıkamış olduğumuz kayısılarımızı bir süzgeç üzerine alalım. Kayısılarımızın çekirdeklerini çıkartarak ayıklayalım. Bu şekilde kayısılarımızın tamamını ayıklayalım. Ayıklamış olduğumuz kayısılarımızı düdüklü tenceremizin içerisine alalım. Ben burada düdüklü tencere kullandım. Zamandan tasarruf açısından gerçekten şahane oluyor. Tencerede de bu işlemi yapabilirsiniz. Tamamını ayıkladıktan sonra ocağımızın üzerine alalım. İçerisine bir çay bardağı su ilavesi yapalım. Fazla kullanmıyoruz çünkü düdüklüde pişeceği için kayısılar kendisi suyunu çok bırakacaktır. Ağzını kapattıktan sonra ocağımızın altını açarak yaklaşık 5 dakika fazla kaynatmıyoruz arkadaşlar. 5 dakikada istediğimiz kıvamı alacaktır. Haşlanan kayısılarımız el yakmayacak şekilde soğuduktan sonra bir tencere üzerine yerleştirdiğimiz kevgir içerisine boşaltalım. Elimizle hafif hafif dokunuşlar yaparak kayısılarımızı ezelim. Tamamı süzgeçten geçtikten sonra siz de fark edeceksiniz ki posası gerçekten kalmıyor. Tamamı eziliyor arkadaşlar. Kevgir arkasında birikenleri de parmağımızla temizleyerek süzme işlemini bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sulu olmayan akışkan bir kıvam elde ettik.
Tekrardan içerisine bir su bardağı şeker ilavesi yapalım. Kayısımızın tadına göre ayarlayalım bu şekeri. İsteyen de şeker kullanmadan sadece kayısı tadı ile de yapabilir. Şekerli sevenler şeker kullansınlar. Tekrardan ocağımızın üzerine alarak kayısılarımızı kaynatmaya devam edelim. Kaynadıkça kıvamının azaldığını siz de tencere ölçüsünden, hizasından anlayabilirsiniz. Burada pestil yaparken kesinlikle nişasta kullanmıyoruz arkadaşlar. Kendi kıvamı yeterli olacaktır. Akışkan bir kıvam elde edene kadar kayısılarımızı kaynatalım. İstediğimiz kıvamı elde ettikten sonra ocağımızın altını kapatalım. Kayısılarımız soğumadan hemen bir yağlı kağıt üzerine hafifçe yağ dökerek yağlayalım. İsterseniz burada yağlama işlemi de yapmayabilirsiniz ama yağladığınız zaman kağıttan pestilin daha çabuk bıraktığını fark edeceksiniz. Hazırlamış olduğumuz tepsilerin üzerine yaklaşık 1 santim kalınlığında kayısı sularını boşaltalım. Bir kaşık yardımıyla her tarafına yayalım. Bu şekilde diğer tepsilerimizi de hazırlayalım. Sizler için yağlı kağıt sermeden de nasıl çıkarılacağını göstermek için bir borcam içerisine kalan harcımı boşalttım. Son olarak üzerine azar azar ceviz serpiştirelim. İsterseniz fındık, isterseniz de susam kullanabilirsiniz. Veyahut da sade olarak da bu pestillerimizi kurutabilirsiniz.
Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra kurutmak için uygun olan bir yerde pestillerimiz kuruyana kadar kurutalım. Benim pestilim bir günde kurudu arkadaşlar. Hava güneşli olduğu için çabucak kurudu. Görüyorsunuz, kuruyan pestillerimizin rengi gerçekten muhteşem oldu. Kağıt üzerini yağladığımız için pestil kağıdı çabucak bıraktı arkadaşlar. Hiç el değmeden bile çabucak çıktığını fark edeceksiniz. Elimizle hafif dokunuşlar yaparak pestilden yağlı kağıdı ayıralım. Bu şekilde diğerlerini de çıkartalım. Yağlı kağıt kullanmadığımız tepsimizin de çıkartmak için kenarlarını bıçakla hafif çizikler atalım. Bundan da çok kolay çıkacaktır arkadaşlar. İsterseniz yağlı kağıtta kullanmadan bu şekilde de pestillerinizi kurutabilirsiniz. Hafifçe kenarından bıçakla kaldırdığımız zaman parmak dokunuşlarıyla çabucak kolaylıkla çıkartacaksınız. Çıkartma işlemimiz bittikten sonra kesme tahtasının üzerine pestilimizi alalım. İstediğiniz şekilde pestillerinizi dilimleyebilirsiniz. Ben burada pizza dilimi şeklinde yuvarlak olanı pestilimi parçaladım. İnanın yapması da bir o kadar eğlenceli. Yaparken çok zevk alacağınız bir tarif arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim.
Dikdörtgen tepsideki pestilimizi de rulo şeklinde saralım. Bu şekilde parçalama işlemimiz daha kolay olacaktır. Daha sonra ikişer parmak kalınlığında pestilimizi eşit bir şekilde bölelim. Bölmüş olduğumuz pestillerimizi uzunlamasına ortadan ikiye de kestikten sonra istediğiniz şekillerde sarabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde diğer tepsilerimizi de keserek istediğimiz şekillerde saralım. Ben size örnek olması için birkaç çeşit olarak sardım. Siz de aklınızdaki şekillerle de bu tarifi yapabilirsiniz. Siz de bu tarifi deneyince artık dışarıdan hazır almaya son diyeceksiniz. Bu tarifi diğer meyvelerle de yapabilirsiniz. Evinizde en doğal haliyle yapılabilecek en güzel atıştırmalıklar. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra isterseniz buzdolabınızda, isterseniz de dondurucunuzda uzun süre saklayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok, çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.